Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepinizin keyfi nedir? Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Blackjack oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Düzelme çabasındayım hala son videodan sonra. Ee, sizlerleyiz. Bugün dostlar devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün V I P Blackjack'te oynayacağız. Dostlar hemen videoya geçmeden önce like atıp arkadaşlar, eğer e, kanalımız tam tamına üç bin aboneye geçtikten sonra aklımda çok güzel planlar var. Ee, çok güzel bir plan yaptım.
And eight.
Onu söyleyeyim.
Push with you box
Bu videoyu şu an izleyen bir kişi bile abone olursa bile üç bin abone olduğumuzda çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Ee, güzel bir içerik yapacağız ve bundan yararlanabileceksiniz. Haberiniz olsun. O yüzden
Dealer shows a two. You
yerde iki var. Kaldık. Videonun sesini birazcık açtım.
Julian, welcome.
Okey.
Sound dealer shows
Hepiniz de videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
ten, sixteen.
on altı gerçekten ilginç açtı kartı bu arada. Oo.
Thank you for playing with the friends.
Bugün arkadaşlar V I P Blackjack'te oynuyoruz.
Julian, do you know that we have a colleague with your name?
Hoş geldiniz hepiniz.
Julian. That's
Haydi bakalım.
Hello, the new player box two.
Arkadaşlar oynadığım ve güvendiğim siteler yorumda sabitlenmiş bir şekilde var. Sizler de girip oynayabilirsiniz dostlar. Sahte sitelere, sahte olan sitelere girmeyin.
No.
Ee, yani gerçekten üzülüyorum.
Dealer shows a seven.
Çok fazla insan var. Madem oynuyorsun, oynuyorsunuz, izleyenler de var biliyorum. Yorumlardaki siteden oynayabilirsiniz.
One card on eighteen. Seven.
Şu anda oynadığım siteyi sormak isteyenler varsa da arkadaşlar ikinci sıradaki stream ikideyim.
Hello, welcome. Here for him.
Linke tıklayıp bakabilirsiniz.
What? Dealer shows thirteen.
Yerde on üç.
And coins and boxes two and three.
yirmi üç çok güzel. Okey. Yan bahislerden bakalım zarar edecek miyiz bu videoda ya?
And what will
Hesaplayabilen olacak mı bakalım bu videoda? Yorumlara bekliyorum sizi.
you're welcome to place your bets.
Arkadaşlar şöyle bir beş altı video sonra fikrimi söyleyeceğim.
Or it's not
Bahsettiğim ilk videodaki konudaki fikrimi. Haberiniz olsun.
There shows seven of hearts.
İşinize yarayacak bir şey. Günlük harçlık çıkartma muhabbeti gibi bir şey olacak. Eskiden yaptığımız taktiği geliştirdim.
Three, seven, seven.
Yerde on üç yirmi üç çok kötü oldu ya. Patlatmasaydın iyiydi bak ama.
Seven, seven, dealer reveals a fifteen.
Kasayı yükselteceğim dostlar. Gene eski düzene oturtacağız. yüz elli yüz altmış binde gireceğim ama şu anda e, düşük kasalarla oynamaya devam edeceğim. Ya düşüklerimiz de seksen sekiz kasında güzel para. Bilmiyorum. E, ya bana göre şu an ortalama. Türkiye parasına göre ortalamada. Bana göre dostlar. Size göre tabi on bin on beş bin çok para olarak gelebiliyordur. Yaptığınız işe bağlı biraz. Kapalı beş. Yerde beş katı aldı bu arada da.
No worries.
Ay ay ay.
Sponsor for stand dealer reveals.
Hadi bakalım. Yerde dokuz. on dokuz mu yapacaksın cidden?
Eight.
on sekiz olur.
Winning four Ben ten.
Tatlı olur.
Thanks for playing with a friend.
Biraz kâra geçmemiz lazım artık.
You're welcome, place your bets.
Güzel güzel. Yerde beş açsın, dört açsın sürekli.
No worries, good luck.
Hep bize yirmi versin. Hep blackjack versin bize.
It shows that ten.
Ver adama blackjack. Yapma. İyi yer şu an güzel. Sıkıntı yok. Elimiz de güzel. Umarım patlatır bunu.
Thank you. Six, seven, box four, nine, nineteen was.
Şu an arkadaşlar izliyorsanız eğer hemen şöyle bir aşağı kaydırıp like atarsanız çok mutlu olurum videoya.
Two money.
Like atmayı unutmayın dostlar.
Seven.
Yerde on yedi çok güzel devam ediyoruz.
Thanks for playing.
Yorumlarınızın hepinizin okudum. Ee, bazı sıkıntılar var. Onları çözeceğim dostlar. Sıkıntılıyız.
Bets are open.
Haberiniz olsun. Yorumlar, yorum yazın dostlar. Okuyorum yorumlarınızı. Ee, bir tane kardeşim Blackjack'i senden öğrendim tarzı yorum yapmıştı.
You show the six of diamonds.
Çok. Vallahi keyfine izleyen bir sürü insan var. Dediğim gibi.
Well, stand eleven.
Geçen videoda söyledim. Oynayan da var. Dolandırılmayın dostlar. Yorumlarda var sitelerin linkleri.
Four of the fifteen, and that's a thank you. Thank you.
Eski kaza böyle yüz beş bin iki yüz bin lira para vurursunuz hani.
I can walk around.
Ya olur, olur öyle şeyler oluyor çünkü genelde. Sahte siteye girersiniz veya normal sitelerde oynarsınız ama normal siteler o paraları ödemiyor.
Bonus for
Haberiniz olsun. Okey. Bunun da duyurusunu yapalım son kez. Tamam, biraz kâra geçtik. üç bindeyiz. Şöyle bir dört beş el verse de bir kazansak ya. Yerde beş var. Bak gene bir tane sinek geziyor etrafta ya.
diamond. Yeah, but jack on the table, box four.
Sivrisinek ki bu.
All that for the straight.
Bilemeyeceğim. Yerde on var dostlar, kaldım. Ee, kart takibi yaptım biraz.
Seven, nine, nine.
Video dışında da bayağı bir onlu açtı ama. Bakalım.
Seven, delicious.
Çekesim gelmedi bu ele hiç. Evet, kapalı on üç.
Mm.
yirmi iki yaptı. Güzel. Çeksek patlatıyormuşuz.
No worries, four. Thanks for playing. Wish you good luck for the next.
Devam.
Bets are open.
Herkesin bir oynayış stili var ya. Oynayış stilimi değiştiresim geliyor bazen ama.
No worries, good luck.
Hadi be, iki el daha ver bize ya.
Four of
Güzel el geliyor, güzel el geliyor. Kapalı dört var.
four,
Double atmak isterim fakat e, eli bozmak istemiyorum. Şimdi on üç on iki yaparsa sıkıntı olur. Hiç yapasım yok.
four money, seven twenty.
Ya en kötü on verecekti zaten.
Four.
Çekseydik de. Yerdeki onluyu aldı adam ya. Ya çok üzdü bizi şu an mesela Julo'nun yaptığı şey.
Push with.
Göremedim kartını ne çektiğini.
You're welcome, please.
Ne vardı elinde acaba?
Okay.
No worries, good luck.
yedi verdi.
Jack of diamonds for dealer.
on üç. Arkadaşlar bu videoda bir yedi sekiz K alıp çıkmayı düşünüyorum.
Hit.
Fazlasında gözüm yok biliyorsunuz. Her videomda yaptığım gibi.
Always here for ink.
Bir beş.
Do your money. Stand here twelve, nineteen.
Yapma.
Stand delicious. seventeen. Comments to the winners. Thank you for playing good friends hands.
Ne zaman vermeyi düşünüyorsun bize artık?
Best rock.
Versen de biz de kurtulsak mı be?
No worries. No worries, good luck.
Blackjack.
It shows tag jack on the table.
on numarasın. Güzel.
Well, you're seven. Stand, stand, delicious. twelve, seventeen.
Çok güzel.
Bullshit for comments and subscription thank you.
Çok güzel.
Thank you for playing.
on numara. üç bin karımız var. Sıkıntı yok.
You're welcome to place your bets.
Yan bahisten zarar ettik ya.
No worries. No worries, good luck. This shows a four of spades. Wow, you're thirteen.
Diğer dört var kaldık.
Stand, stand, twelve. Hit. Two money. Delicious. five, fifteen. twenty. Thank you for playing good friends games. Betting time.
Hadi ya.
Julien just added another hand. No worries, good luck. This shows a twelve diamonds.
Yerde iki olmaz.
Blackjack on six. Coins for a push.
beş katı hele şükür geldi ama hala yanında zarardayız.
Box three, stand for in here twelve, sixteen.
Yanamamak lazım gibi ya.
Stand on sixteen.
İşte bazen sevmiyorum dostlar.
seven. And that's on eighteen. Coins for blackjack box six.
Gitti on sekiz açtı. Şöyle yapacağım. Dostlar.
Betting time.
Adam bu arada gözleri çok garip ya. Bir şey içmiş gibi. Uykusuz da olabilir ama.
No worries, good luck. This shows a five of clubs. Blackjack on six once again for the second hand in a row.
Nerede beş?
Wire fifteen, ben ten.
Nobody stand, stand, it shows the twelve, thirteen, fourteen, twenty. Special answer Reggie Box six. Thank you for playing. Good luck next.
Çok garip ya. Şöyle yapacağız.
You're welcome to place your bets.
Ufak.
No worries.
Ufak. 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 Kendimden geçiyorum bazen dostlar. Ver şöyle. Artık hadi. Şamaroğlu'na döndük ya. Şamaroğlu'na olduk.
No worries, no worries, good luck.
dört, dört, on. on iki.
It shows a twelve double, one and twelve.
Kalacağım. iki. Devam.
Moo, hello, welcome. Stand while you're eight. Zero nine. Eleven one.
Ayırabilirdi bu arada.
Haven't seen them in uh, eighteen.
Hadi bu adam onunu ver diyorum be.
Stand thirteen.
İyi biliyor yanımızdaki oynamayı.
five,
Yerde beş.
fifteen, nineteen.
on beş. on dokuz. Üzdü ya.
Good luck for the next round. Bets are open.
Kötü oluyor ya. Hadi artık.
No worries, good luck. Queen for you. Where is six? Here on six. sixteen. Stand corner, so first stand, stand, it shows. Blackjack.
Oha ya. Sıkı bir maç olacak galiba artık. Gel bakalım. Gel iki pot. Sıkı maç. Fonksiyonlarımla oynadınız gene bak ya. Adam çıktı. Dedi ki bu masada iş olmaz, ben gidiyorum dedi adam. Kaç el üst üste kaybettirdi ya. Hadi bu eli ver artık. Bir kendimize gerek, rahatlayak be hadi. Neyi bekliyorsun?
No worries, good luck.
Hadi dostum.
Four, shows an eight.
Yerde de sekiz var. Allah Allah. İlginç.
Corner for first.
Double.
Let's try to have your hands, let's see.
Double.
Double eleven, seventeen, seventeen.
Muhteşem olur. Buna muhteşem olur on. Yaz.
It shows thirteen,
Patla bari.
seventeen. Let's go two Thank you for playing.
<laughs>
Good luck for the next.
Yan bahis aldık. <laughs> İlginç. Tek pot o zaman gel. Severim tek pot oynamayı. Çok hızlı batarız veya çıkarız.
Of course, no worries, good luck. Jack for dealer sixteen for you. King sixteen.
Dostlar bittik biz ya.
Thank you for playing. Good luck for that.
Ya nereden bileyim on altı açacağını. Bari yan bahisten vurabilirsek vuralım hadi. Şöyle bir yan bahis versene bir yirmi beş, yirmi katı otuz katı.
No worries.
Hadi lan. Hadi be oğlum yaparsın lan iki pota. yedi.
It shows a seven of diamonds.
üç geldi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
There's one seventy.
Yerdeki yediye kaldık, on yediye kaldık dostlar. yedi var yerde.
Hit.
Buna bir beş versen olursun, süper. Yan bahisi de kurtarırız böyle.
Stand.
on yedi açarsan.
Shows a fourteen.
Yan bahisimiz var. Büyük açar mısın peki? Çok güzelsin.
Going to both.
Okuyoruz yapıyoruz bu oyunu şu an. Güzel.
Good luck for that.
Hadi bakalım.
Betting time. No worries, good luck. This shows a jack.
Bak bu işleri bozar işte.
Wire thirty. Number is thirteen. Two money.
yirmi üç.
Seven seven nine.
Aç bakalım. on dokuz. Kötü.
Thanks for playing. I wish you good luck for the next.
Rezalet.
Bye, open. No worries, good luck. King of Spades for dealer.
on bire double isteyeceğim.
Wire thirty.
Şuna göre. Ya ne olur onu almayak yerdeki ya. Olur.
For stand at
Hop.
That one, that one card twenty,
Bir onlu. Yakışır, olur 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 olur.
thirty,
Olur. Onlu çek.
twenty-one.
Bu onluyu ne zaman çekeceksin artık ya? Şakamatik.
The bets are open. No worries, good luck.
Bitiriş yapacağım şimdi bak. Deliriyorum böyle olunca hep.
King
on ikiye on dört. Çekmiyorum ben artık kapalı ona. Bu el. Ne açacaksın, aç hadi.
four box.
Aç hadi aç.
Stand sixteen.
Korkuyorum dostlar artık ya. Patlama garantiliden.
And that's two.
Of. Oh tamam.
Many cards to all the winning hands. Thank you for playing.
Vallahi psikolojimi bozdu ya şurası. Kazanak artık lütfen.
Betting time.
Hadi.
No worries, good luck.
Cutting cards out, you change after the
Gene yerde on var.
shows white box one twelve.
Muhteşemsin.
Yep.
Küçük.
Do money. Stand away shows score.
Ne var yerde? Bak çekmesek patlatıyormuşuz gene.
You money.
Patlattı da push.
All you can see.
Eşitlik.
Thank you for playing. Good luck for next
Şaka gibi ya. Mal gibi oynamak lazım bazen bu arada dostlar. Cidden.
The lights are open. It's time for issue.
O işe getiriyor şu an bizi artık.
Go for it.
Bu işe getiriyor bizi artık. altmış K limit dostlar. Yanlara koyduk. Yanlara koyduk dostlar. dokuz K. Bu el geldi, biz yavaştan uzadık kaçtık. Ne kadar hızlı geldi yanındaki şey. Dealer.
Dear players, thank you for your patience. And changing procedure is over, so we can continue.
Sera git. Sera git buradan, Sera git.
But first, sir, welcome.
Hadi oğlum.
Thank you for joining. No, it's good luck.
dokuz sekiz yere üç çektik. Güzel, hele şükür. Hele şükür. Okeyiz.
Over.
Yan bahis versen olurdu ama bak yan bahisini üzdü bize.
Voice and white rating.
Hadi ver böyle.
And shows
Çek.
twelve,
Çek bir onlu.
thirteen, seventeen.
Rahatlayayım artık.
Coins in box three.
Ya.
Thank you for playing. Good luck for next
Orta masaya geçeceğim. Hatta üç win'i bozmayacağım lan.
time.
Burası. Verdim bunu, biz kaçtık hadi. Zarardayız hala ya dostlar.
All the best. Good luck. Then it shows a king.
yedi. Çok güzel, yirmi beş katı.
Wide open.
Şimdi çekmeyeceğim dostlar. Maalesef çekmeyeceğim.
Hit.
Bence eli düşüktür ya.
Nine coins after box three stand.
Yeni kart ya. Küçük illa vardır içinde. Lütfen.
Is a twenty. Thank you for game.
Be yapma be oğlum ya. Kumara yedi çeksek bu arada yirmi bir yapıyormuş.
Mm-hmm. It's betting time.
Şöyle verirsen biz kaçar gideriz buradan. Olur mu lan? Olur mu oğlum öyle bir şey? Olur mu lütfen lan?
Good luck.
Hadi be oğlum. Bir onlu ver lan.
It shows an eight.
Olur. Kendine blackjack çekme lan.
Sure.
Çekme kendine blackjack.
Oh.
Lütfen lan. Lütfen lan. Lütfen lan. Lütfen.
For joining no blackjack for second time twenty.
Oh. Gizli yoktur herhalde.
And hit on fifty. Two money dealer.
Bazen gizli oluyor dostlar. Deliriyor insan.
seventy. Coin is
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Sizleri öpüyorum. Yorumlarda oynadım sizin linkleri bulunmakta. Hepinize Allah'a emanet. Bay bay.
The open.